Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, yine tavukçuluğa yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza bazı tavsiyelerimiz devam edecek. Sormuş olduğunuz bazı sorular var, onlara biraz cevap vereceğim. Öncelikle biraz konuşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, akşam yağmur yağdı ve kümesimizin ön bahçesi biraz su aldı. Bunlarla alakalı biraz çalışmalarımız olacak. Bu suları, bu sular içinde kalmaması lazım tavukların. Tamam, su içiyorlar eyvallah ama bu kendilerini ıslattıkları zaman daha sıkıntı yaşayabilirler böyle bir durumda. Şimdi arkadaşlar dün ben bir e, video çekmiştim yorumlarınızla alakalı. Baktım gerekli ilgiyi görmediği için onu kaldırdım. Sonradan böyle kümes içerisinde bir e, video çekmek istedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar çok sorulan bazı sorular var. İlki, ben tavukçuluk yapmak istiyorum ama tavuğu, yarkayı nereden bulabilirim diye. Şimdi arkadaşlar e, tavukçulukla alakalı Facebook'ta bazı gruplar var. Facebook eğer kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız da zaten Google'a Facebook tavukçuluk grupları yazdığınızda üye olmasanız dahi bu gruplara girip, ama bir şekilde yine Facebook'a üye olmanız lazım. Üyelere dahil olup paylaşımları görebilirsiniz. Bu gruplarda arkadaşlar çok güzel şeyler paylaşılıyor. Ee, tavuk nereden bulabilirim? Benim, ben şu an Trakya'da yaşıyorum. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesindeyim. Ben bu burada çevremde tavuk satan birisini bulabilir miyim, bulamam mı gibisinden birçok etken var. Veyahut tavuğumla alakalı bir sorun oldu. Mesela diyelim ki bu tavuğun tüyü döküldü. Neden döküldü diye ben orada bir tartışma platformu oluşturabilirim arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi civcivle mi yarkayla mı başlayalım arkadaşlar? Ben her zaman güvenilir bir yerse yarka taraftarıyım. Böyle bir durum var. Böyle düşünüyorum. Ee, bunun haricinde de şimdi günlük olarak şu an altmış altmış beş civarı bir yumurtlayan tavuğumuz var arkadaşlar. Dün aldığımız yumurta sayısı e, otuz otuz beş bandında, otuz üç civarı bir yumurta aldık arkadaşlar. Ha, bu da yüzde ellinin bir tek üstüne çıktı. Bundan bir ay önce çok daha az yumurta alıyorken şu an oran biraz daha artmış durumda. Ve daha da arttırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi böyle içeriye de geçelim. Kışın da olsa arkadaşlar tavuğunuzu kesinlikle yeşilliksiz bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Bak gördüğünüz gibi biz burada çürümüş veya çürümeye yüz tutmuş olan ayvaları atmışız. Hayvanlara yediriyoruz. Bunların tavukların ihtiyacı var arkadaşlar. Siz tavuğunuzu ne kadar beslersiniz, ne kadar önemsersiniz o da sizi o kadar önemsiyor. Böyle bir durum var. Şimdi ee, Bu işe girecek olan arkadaşlar, bu işten para kazanmak isteyen arkadaşlar çok var. Şu anki bulunduğumuz ekonomik sistem, çalıştığımız zaman ya da bodrolu çalışanlara artık para yetmemeye başladı arkadaşlar ve böyle bir ucu köyde olan arkadaşlarımız tavukçuluk yapmak istiyor. Tavukçuluğa nasıl başlarım gibi şeyler düşünüyor arkadaşlar. Bununla alakalı e, hep zaten videolar çekiyorum. O yüzden benim diğer videolarımı izlemeyen arkadaşlar da varsa diğer videolarıma kesinlikle göz atması lazım. Ben bu işi dört beş yıldan beri yapıyorum ya da yapıyoruz. E, edindiğim kişisel tecrübelerimi bu mecradan sizlere sunmak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, Ligorin tavuklarıyla alakalı çok fazla e, yazı gördüm. Evet, yani ben de bundan sonra tavuk alırsam Ligorin mi alırım diye düşünmedim değil. Çünkü neden? Atax ve Lohmann'a göre daha verimli diye duydum. Ve büyük çiftliklerde yumurtacılık yapan, tavukçuluk yapan dostlarımız da bakıyorum çoğunluğu Ligorin kullanıyor arkadaşlar. Ben de bundan alırım diye düşünüyorum. Şimdi e, biliyorsunuz arkadaşlar, bin aboneye çok yaklaştık. Biz de her gün aşağı yukarı video atmaya çalışıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. E, normalde ben öğretmenlik yapan birisiyim. E, öğretmenlik haricinde yine bu işle uğraşıyorum. Ve bununla da alakalı tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani siz de bin abone olmaya çok az kaldı arkadaşlar. Eğer bize destek olursanız daha farklı, daha böyle e, tavukçulukla alakalı veyahut farklı alanlarla ilgili insanlarla görüşüp deneyimlerini size sunmayı planlıyorum. Yani yaza doğru çok güzel planlarım var kafamda. İnşallah eğer gelişirsek, sayfamızı daha da büyütürsek e, çok güzel planlarım var. O yüzden desteğinizi esirgemeyin. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve e, olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı yorumlara, videonun alt, alt kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.